Sezonun ilk maçını izlemek için dünyanın dört bir yanından aramıza katılan seyircilerimize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Italy against England.
Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz. İki takım da buradan 3 puanla ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. İtalya İngiltere'ye karşı. Ve şut geliyor. Top ağlarda. Müthiş bir gol.
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir. Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Del Piero. Top boşta. Topu uzaklaştırdı. Çok güzel okudu. Ve pasa müdahale geldi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Saka ilerlemenin yolunu buldu. Olmadı. Topu kaptırıyor. Pas yerini bulamadı. Kane. Büyük şans. Ve top boşta kalıyor. Bir kez daha. Top ağlarda. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
İngiltere skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Beckham. Kane. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Ve müdahale geldi. Can sıkıcı bir durum. Foden. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Cannavaro topu uzaklaştırıyor. İngiltere ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa mesafeli oynuyor. Daha iyi paslar gördük. Saka en iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. İtalya için kontratak fırsatı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
İtalya kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
İşte şu! Muhteşem bir gol! Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
İngiltere artık önde.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
There will be 3 minutes added time.
Saka. Saka sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Olmadı. İşini güvenceye almak istiyor. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
Hala her şey olabilir. Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Substitution in progress.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için 45 dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek. Yapılmayacak iş değil.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Oyunu...
Şut deneyecek. Ah, boşa gitti.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Adams kale vuruşunu yakaladı. Ve yardımcı hakem offside diyor. Ve pasa müdahale geldi. Totti. Bellingham. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Hala gerideler. Oyun süresi geçiyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Watkins.
The attendance for this match was
Pirlo.
İtalya yalnızca bir farkla geride olsa da pek tehdit eden bir top oynamıyorlar.
70,987.
Aman kötü yakalandılar. Kaleciyle karşı son vuruş. Ve gol geldi. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
İlk düdükten önce de kararsız.
Kaleye! Totti. Bunu kim tahmin edebilirdi? Büyüleyici bir müsabaka, müthiş bir rekabet. Foden. Foden mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı kafayı vurdu. Sanırım offside. Evet, offside.
Hemen müdahale etti. Pas yerini bulamadı. Kane. Foden kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Del Piero. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. İngiltere için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Saka. İşte şans. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
There will be 3 minutes added time.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Pirlo, Baggio, harika bir pas. Bitirebilecek mi? Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Maç sona eriyor. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İtalya moralleri yükselten bu galibiyetin sonunda takdiri hak ediyor. Gerçekten çok iyi oynadılar. Şüpheli yaklaşanları haklı çıkartacak birçok tehlike yaşansa da sonunda şüphecileri susturmayı başardılar.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.